Büyük bir sorun olduğunda vücudunuz işaretler verecektir. Onları anlamak trajedi ve yaşam arasındaki fark olabilir. Bugün, dikkat etmek için her zaman önemli olan 7 bedensel göstergeyi tartışacağız. Bunlar, tıp uzmanlarına göre acil hastaneye yatış çağrısında bulunan uyarı işaretleridir. Bekleme. Tereddüt etmeden. Bu sizin korumanız için, sizi korkutmamak için. Bunun hiçbir şey olmadığını düşündükleri veya kimseyi rahatsız etmek istemedikleri için birçok yaşlı birey çok uzun süre ilgilenmeye başladı. Bununla birlikte, erken müdahale genellikle küçük bir sorunun ciddi bir acil duruma dönüşmesini önler. Daha da önemlisi, neyi arayacağının farkında olmak, sağlığınız üzerinde kontrolü yeniden kazanmanıza yardımcı olur. Bu videoda, vücudunuzda doktorların asla göz ardı etmemeniz gerektiğini söylediği 7 uyarı işareti öğreneceksiniz. Bunlar belirsiz semptomlar değil. Çok spesifik, çok gerçek ve birçok durumda zamana duyarlıdırlar. Sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü bu işaretlerden biri hayatınızı veya sevdiğiniz birinin hayatını kurtarabilir. Şimdi başlayalım. İmza, bulamaç konuşma veya yüz sarkması. Doktorların ve hemşirelerin anında tanımak için eğitildikleri belirli bir dizi semptom var ve bekleyemeyen tıbbi bir acil duruma işaret ediyorlar. İnme. Aniden konuşmakta zorluk çekiyorsanız, sözlerinizin bozulmuş veya bulamaç çıktığını bulun veya yüzünüzün bir tarafının diğeri gibi hareket etmediğini fark edin. Hemen hastaneye gitmeniz gerekir. Aynı şey bir kolu kaldıramıyorsanız veya denediğinizde aşağı doğru sürüklenirse de geçerlidir. Bunlar fırçalayacak işaretler değil. Onlar beyninizin ciddi belada olabileceğine dair işaretler. Bir nörolog bir keresinde her dakika inme tedavi edilmez, yaklaşık 2 milyon beyin hücresi kaybedersiniz, dedi. Zaman sadece para değil, hafıza, konuşma, hareket ve hayatın kendisi. Bu zor bir gerçek ve çoğu insanın tam olarak anlamadığı bir gerçek. Yaşlılarda vuruşlar uyarı vermeden bile olabilir. Normal bir gün geçiriyor olabilirsiniz. Gazeteyi okumak, TV izlemek, öğle yemeği yemek ve aniden sözleriniz istediğiniz gibi çıkmaz. Ya da gülümsemen düzensiz hale gelir. Bu ince değişiklikler garip hissedebilir. Ancak korkutucu olmayabilir. Ve onları tehlikeli kılan şey budur. Çünkü bir inme söz konusu olduğunda, tedavi o kadar erken olursanız, iyileşme şansınız o kadar büyük olur. 68 yaşındaki Vietnam gazisi Robert'ı ele alalım. Bir sabah, kahve içerken, bardağı sağ elinden düşürdü ve nedenini anlayamadı. Karısına seslendi. Ama sözleri doğru gelmedi. Yüzüne bir göz attı, gülümsemesinin çarpık olduğunu gördü ve 911'i aradı. Robert bir saat içinde tedavi aldı ve dikkate değer bir iyileşme sağladı. Hızlı davranmamış olsaydı, tekerlekli sandalyede ya da daha kötüsü olabilirim, diye paylaştı daha sonra. Tıp topluluğu kısaltmayı hızlı kullanır. Yüz, kol, konuşma, zaman.
İnsanlara bir inme nasıl tanıyacaklarını öğretmek. Ancak çoğu insanın unuttuğu kısım son mektup, zaman için T. Bu, her dakika önemlidir. Bulamaç konuşma, yüz asimetrisi veya ani zayıflık varsa. Şekerleme yapmayın. Bir doktor randevusunu beklemeyin. Acil servisleri arayın ve yardım alın. Çünkü beyniniz belada olduğunda, hızlı davranmak yürüme, konuşma, hatırlama ve bağımsız yaşama yeteneğinizi kurtarabilir. İkinci işaret, ani göğüs sıklığı veya ağrı. Vücudunuzun verebileceği en acil işaretlerden biri, göğsünüzde ani, açıklanamayan bir ağrı veya basınçtır. Bir sıkılık, sıkma, hatta yanma hissi gibi hissedebilir. Ve kollarınıza, omuzlarınıza, boynunuza veya çeneye yayılabilir. Bazı insanlar kendilerini sadece mide ekşimesi veya endişe olduğuna ikna etmeye çalışırken, gerçek şu ki, bu, yardım için ağlayan kalbiniz olabilir. Yaşlı yetişkinlerde bu özellikle tehlikelidir. Çünkü kalp krizi belirtileri, beklediğinizden farklı, yavaş veya tamamen aksine olabilir. Bir kardiyolog bir zamanlar hazımsızlık olduğunu düşündükleri için çok geç gelen hasta sayısını paylaştı. Bu yürek parçalayıcı. Kardiyak olma şansı bile olsa, kontrol edin. Bu ifade, özellikle yaşlılardaki birçok kalp krizinin televizyonda gördüğümüz ezici acıyla gelmediğini düşündüğünüzde çok fazla gerçeğe sahiptir. Bazen donuk bir ağrı, çırpınan bir duygu ya da sadece bir şeyin doğru olmadığı duygusudur. Fiziksel aktivite olmadan bile baş dönmesi, nefes darlığı veya aniden bitkin hissedebilirsiniz. Bunlar izlenecek şeyler değil. Onlar hareket edecek şeyler. 74 yaşındaki emekli bir okul öğretmeni olan Helen'i ele alalım. Bir öğleden sonra bir kitap okurken göğsünde garip bir gerginlik hissetti. Bu zorlayıcı değildi. Ama devam etti. Belki de gaz olduğunu düşündüm, dedi. Ama bir şey bana kızımı aramamı söyledi. Kızı acele etti ve hastaneye gitmeleri konusunda ısrar etti. Helen hafif bir kalp krizi geçirmişti. Neyse ki hızlı bir şekilde tedavi edildi ve tam bir iyileşme sağladı. Beklemiş olsaydım, burada olmayabilirim dedi. Şimdi ilk kez bedenimi dinliyorum. Buradaki ders bu. Vücudunuz sıkıntıdayken her zaman çığlık atmaz, genellikle fısıldar. Ve kalp sorunu kadar ciddi bir şeyle, bu fısıltılar son bir uyarı olabilir. Yerdeki veya nefes alamayana kadar beklemeyin. Eğer tanıdık olmayan, ısrarsız veya diğer semptomlarla eşlik eden göğüs rahatsızlığı yaşarsanız. Gitmek. Merak etme. Bekleme. Sadece git. Hala bu videoyu izliyor ve bu bilgileri değerli buluyorsanız, lütfen burada olduğunuzu bildirmek için aşağıdaki ikinci numarayı yorumlayın. Ve henüz abone olmadıysanız, herhangi bir videoyu kaçırmamak için abone olmanızı ve zili açmanızı tavsiye ederim. Desteğiniz, sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Şimdi ilerleyelim. Üçüncü imza, Efzi olmadan nefes darlığı. Merdivenlere tırmandıktan sonra nefesinizi yakalamak ve hareketsiz otururken nefes alamayacağınızı hissetmek arasında bir fark var. Kendinizi sessiz bir anda hava için nefes nefese bulursanız, kanepede okumak, TV izlemek veya hatta yatakta yatmak, fırçalamak için bir şey değildir. Gerçek bir fiziksel aktivite olmadan ani nefes darlığı, kalp yetmezliği, zatürre veya hatta akciğerlerde kan pıhtısı olan pulmoner emboli gibi ciddi durumlar için kırmızı bir bayrak olabilir. Bunların hepsi acil tıbbi müdahale gerektirir. Bir solunum uzmanı bir keresinde, net bir nedenden dolayı nefes almak zorlaşırsa, vücudunuz bir alarm yükseltir. Bu sadece yaş veya yorgunluk değil, yardım için bir ağlama. Bu ifade özellikle yaşlı yetişkinler için geçerlidir. Yaşlandıkça akciğer kapasitemiz doğal olarak azalır ve kalbimiz vücutta oksijen açısından zengin kanı pompalamak için daha fazla çalışır. Ancak normal bir yaşlanma belirtisini tıbbi bir acil durumdan ayıran şey, aniden ne kadar göründüğü ve ne kadar şiddetli olduğudur. Sadece odanın karşısında yürüdükten sonra sert nefes alıyorsanız veya nefesinizi yakalayamayacağınız gibi uyanırsanız, bir şeyler yanlıştır. Akciğerleriniz, kalbiniz veya her ikiniz de olabilir. Ve beklemek, kötüleşen semptomlar veya geri döndürülemez hasar anlamına gelebilir. 76 yaşındaki emekli bir elektrikçi olan Walter örneğini ele alalım. Her zaman iyi durumda olmuştu. Ama bir akşam en sevdiği şovu izlerken yeterince hava alamadığını hissetti. Göğüs ağrısı, ateş, aktivite yoktu. Sadece bu ezici nefes darlığı duygusu. Kızı onu akciğerinde küçük bir kan pıhtısı buldukları hastaneye gitmeye ikna etti. "Sabaha kadar beklemiş olsaydım," dedi Walter. "Uyanmamış olabilirdim." Bu alınacak ders. Nefes darlığı daha sonra izlenecek bir şey değil. Şimdi harekete geçecek bir şey, özellikle de aniden geldiğinde hızlı bir şekilde kötüleşir veya basit görevleri bile bir egzersiz gibi hissettirir. Vücuduna güvenin. Bir şeyin ne zaman kapalı olduğunu bilir. Henüz ne olduğundan emin olmasanız bile. Solunum belirgin bir nedenden dolayı zorlaşırsa, doğrudan acil servise gidin. Her şey olduğunu çok geç bulmaktan ziyade hiçbir şey olmadığını öğrenmek daha iyidir. Dördüncü imza, olağan dışı karışıklık veya ani yoksunluk. Bir kıdemli aniden kafası karıştığında, tanıdık şeyleri unuttuğunda veya nerede oldukları veya saat kaç olduğu konusunda şaşkın göründüğünde, yaşlanmak için onu suçlamak kolaydır. Ancak hızlı görünen bu tür zihinsel sis, özellikle karakter dışındaysa, en ciddi uyarı işaretlerinden biridir. Bir inme, bir beyin enfeksiyonu, tehlikeli derecede düşük oksijen seviyelerine ve hatta ilaca ciddi bir reaksiyona işaret edebilir. Ve bu olasılıkların her biri hemen tıbbi yardım gerektirir. Bir hastane bir zamanlar paylaştı. Yaşlı yetişkinlerde beyin genellikle sorunu işaret eden ilk organ. Ani karışıklık, vücudun acil ışığı yanıp sönüyor.
Bu gözlem özellikle önemlidir. Çünkü birçok yaşlı ve ailesi karışıklığı acil bir durum olarak tanımayabilir. Sadece yorgunluk ya da kötü bir gün olduğunu düşünebilirler. Ancak değişiklik ani olduğunda, isimleri unutmak, tanıdık yerlerde kaybolmak veya mantıklı olmayan şekillerde konuşmak gibi onu ciddiye alma zamanı. Bunlar kademeli bellek değişiklikleri değildir. Genellikle çok daha derin bir şeye işaret eden ani değişimlerdir. Bağımsız olarak yaşayan ve kendi işlerini yöneten 80 yaşındaki bir kadın olan Linda'yı ALV. Bir sabah, komşusu onu binalarının koridorunda buldu. Oraya nasıl geldiğinden veya neden olduğundan emin değil. Tamamen giyinmişti. Ama aynı soruyu tekrarlamaya devam etti. Ailesi belki de dehidrasyon veya yorgunluk olduğunu düşündü. Ancak onu hastaneye getirdiklerinde, ani bir deliryum başlangıcı tetikleyen bir idrar yolu enfeksiyonu teşhisi kondu. Antibiyotik ve sıvılar aldı ve birkaç gün içinde normal benliğine geri döndü. "Karışıklığın böyle bir şeyden gelebileceğini bilmiyordum," dedi kızı. "Şimdi asla görmezden gelmeyeceğim." Bu tam olarak umduğumuz sonuç türü. Beyin hassastır ve yaşlılarda genellikle enfeksiyon, oksijen eksikliği ve hatta kan şekeri değişimi gibi diğer sorunlara cevap verir. Dolayısıyla karışıklık maviden çıktığında kendi başına temizlenmesini beklemeyin. Olabilir. Ama eğer değilse veya kötüleşirse sonuçlar geri döndürülemez olabilir. Hala bu videoyu izliyor ve bu bilgileri değerli buluyorsanız, lütfen burada olduğunuzu bildirmek için aşağıdaki 4 numarayı yorumlayın. Ve henüz abone olmadıysanız, herhangi bir videoyu kaçırmamak için abone olmanızı ve zili açmanızı tavsiye ederim. Desteğiniz, sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Şimdi ilerleyelim. 5 izin. Şiddetli veya ani karın ağrısı. Hepimiz zaman zaman ağrılar ve ağrılar yaşarız. Özellikle yaşlandıkça. Ancak bu ağrı keskin, ani veya dakikaya kadar kötüleşiyor gibi hissettiğinde, özellikle karın bölgesinde görmezden gelinecek veya bekleyecek bir şey değil. Şiddetli göbek ağrısı, apandisit, delikli ülser, pankreatit ve hatta iç kanama gibi tıbbi bir acil duruma işaret edebilir. Yaşlı yetişkinlerde, karın ağrısı da bloke edilmiş bir bağırsağa veya yırtılmış bir organa işaret edebilir, her ikisi de hemen tedavi edilmezse hayatı tehdit edebilir. Bir travma cerrahı bir zamanlar, bir kıdemli ani karın ağrısından şikayet ettiğinde bunu çok ciddiye alıyoruz. Çünkü zaman sabitlenebilir bir problemle ölümcül bir sorun arasındaki tüm farkı yaratıyor. Bu perspektif size bağlı kalmalıdır. Çünkü yaşlılar için komplikasyon riski daha yüksektir ve klasik hastalık belirtileri her zaman aynı şekilde görünmez. Ateş veya görünür şişlik bile olmayabilir. Sadece kapalı hissedebilirsiniz. Ya da uyarı yapmadan acı içinde ikiye katlayabilirsiniz. Her iki durumda da Vücudunuz size bir şey söylüyor ve cevap vermeniz gerekiyor. Size sert olmaktan gurur duyan 72 yaşındaki bir dul olan Frank'i anlatayım. Bir akşam, akşam yemeğini bitirirken, alt karnında bıçaklayan bir acı hissetti. Gaz olduğunu varsaydı, bazı antasitler aldı ve yatağa gitti. Sabah, acı yayılmıştı ve ayakta duramayacak kadar zayıftı. Kızı ambulans çağırdı ve ekibi bağırsağının kan akışını kesen bükülmüş bir bölümünü buldu. Acil ameliyat hayatını kurtardı. Geçeceğini düşündüm, dedi Frank daha sonra. İşlerin ne kadar hızlı gidebileceğinin farkında değildim. Bu hikaye nadir değil. Yaşlılar genellikle ağrıyı küçümser veya iyileşip gelişmediğini görmek için beklerler. Ancak ağrı keskin, kalıcı veya daha önce hissettiğiniz hiçbir şeye benzediğinde, zorlamanın zamanı değil. İçeri girme zamanı. Temkinli olarak hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Ama çok uzun süre bekleyerek her şeyi kaybedebilirsiniz. Eğer gitmeyen yoğun karın rahatsızlığı hissediyorsanız, özellikle mide bulantısı, kusma veya baş dönmesi eşlik ediyorsa, tahmin etmeyin. Google yapma. Gitmek. 6 imza, kalıcı kusma veya kusma kan. Arada bir kusmak, belki şımarık yiyeceklerden veya mide hatasından, tatsızdır. Ancak genellikle geçer. Ancak kusma saatlerce devam ettiğinde veya kan karıştırılırsa, basit bir rahatsızlık olmayı bırakır ve ciddi bir tıbbi endişe haline gelir. Kalıcı kusma ciddi dehidrasyon, elektrolit dengesizliği ve hatta böbrek sorunlarına yol açabilir. Ve kustu. Miktar ne kadar küçük olursa olsun, midenizde kanama, yırtılmış bir yemek borusu veya yırtılmış ülserler gibi çok daha tehlikeli bir şeye işaret edebilir. Bir gastrointestinal uzmanı bir keresinde, kusmada kan asla normal değildir. Yaşlı yetişkinlerde iç kanamayı tanımlamanın en hızlı yollarından biri dedi. Bu, yollarındaki herhangi birini durdurmalıdır. Özellikle bazı insanlar onu omuz silkiyor veya yanlış tanımıyor. Kan parlak kırmızı görünebilir veya kahve telvesi gibi görünebilir. Karanlık, grenli ve beklenmedik. Her iki durumda da, sindirim sisteminizin içinde bir şeylerin ters gittiğinin bir işareti. Yaşlılar için bu, antienflamatuarlar, teşhis edilmemiş bir durumun bir komplikasyonu veya hatta mide astarına stresle ilişkili hasar gibi ilaçlara bir reaksiyon olabilir. Artriti için tezgah üstü ağrı kesicileri alan 79 yaşında bir kadın olan Evelyn'i düşünün. Bir gece, akşam yemeğinden sonra kusmaya başladı. İlk başta karidesleri suçladı. Ama lavaboda koyu lekeler gördüğünde, eski yemek olduğunu düşündüğü şey, torunu yardım çağrısında ısrar etti. Hastanede, doktorlar aylardır sessizce büyüyen bir kanama ülseri olduğunu doğruladı. Bu kadar ciddi olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu, diye itiraf etti. Ama içeri girmemiş olsaydım, başka bir gün sürmemiş olabilirdim.
Bu abartılamayan bir uyarıdır. Kusmak, sabaha kadar bekleyen bir şey değildir. Ginger ale ile uyuyacak veya düzeltilecek bir şey değil. Vücudunuzdaki bir şey kırıldığı anlamına gelir. Ve yapmaması gereken yerlere sızdırır. Hasarlı bir mide, karaciğer komplikasyonları veya bir bur olsun sen blood gemisi. Sadece hemen tıbbi bakım kaynağı belirleyebilir ve zamanında durdurabilir. Hala bu videoyu izliyor ve bu bilgileri değerli buluyorsanız, lütfen burada olduğunuzu bildirmek için aşağıdaki 6 numarayı yorumlayın. Ve henüz abone olmadıysanız, herhangi bir videoyu kaçırmamak için abone olmanızı ve zili açmanızı tavsiye ederim. Desteğiniz, sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. Şimdi ilerleyelim. 7 imza, sert boyunlu yüksek ateş ve ışığa duyarlılık. Ateşiniz olduğunda, genellikle vücudunuzun bir şeylerle savaştığının bir işaretidir. Ancak bu ateş yüksekse ve sert bir boyun, baş ağrısı, karışıklık veya parlak ışıklarla ilgili sorunla birlikte gelirse menenjitin bir işareti, beyninizin ve omuriliğin etrafındaki koruyucu katmanların hayatı tehdit eden bir iltihaplanması olabilir. Menenjit gençlerde daha yaygın olsa da, yaşlı yetişkinleri kesinlikle etkileyebilir. Özellikle de zayıflamış bağışıklık sistemleri veya diğer sağlık sorunları olanları. Ve öyle olduğunda hızlı hareket edebilir. Görmezden gelmek için çok hızlı. Bir acil doktor bir keresinde eğer yaşlı bir yetişkin ateşle gelir ve boynunu bükemez veya ışığı idare edemezse her şeyi düşürürüz. Bu kadar acil. Bu tür bir aciliyet ciltlerden bahsediyor. Çünkü bu semptomlar ortaya çıktığında enfeksiyon zaten tam hızda olabilir. Boyundaki sertlik sadece rahatsızlık değil, vücudunuz beyninizin etrafındaki astarın iltihaplandığını söylüyor. Ve ışık hassasiyeti sadece can sıkıcı değil, aynı zamanda merkezi sinir sisteminizin saldırı altında olduğuna dair bir işaret. Bazıları için bulantı, kusma veya kafanızın basınçtan patlayacağı gibi bir his ile de gelir. Ve bunların hiçbiri sadece bir hata olarak reddedilmemelidir. 75 yaşındaki dul ve hevesli bir bulmaca olan Jerry ALV. Bir sabah, bir baş ağrısı nedeniyle günlük bulmacasını bitiremedi. Öğleden sonra boynu o kadar çok acıttı ve mutfak penceresindeki ışık dayanılmaz hissetti. Neyse ki komşusu, emekli bir hemşire, işaretleri tanıdı ve onu doğrudan hastaneye sürdü. Doktorlar bakteriyel menenjiti doğruladı ve hızlı müdahale sayesinde Jerry hayatta kaldı. "Ben sadece tükenmiş olduğumu sanıyordum," dedi. "Bunun çok ciddi bir şey olabileceğine dair hiçbir fikrim yoktu." Gerçek bu. Vücudunuz böyle bir uyarı fişekleri gönderdiğinde, ateş, sert boyun, ışık hassasiyeti aşırı tepki vermez. Ve sen de yapmamalısın. Bu işaretler bir şeyin sinir sisteminize saldırdığını gösteriyor. Ve menenjit ile her saat önemlidir. Tedavi mevcuttur.
Ve erken başladığında en iyi şekilde çalışır. Bu yüzden tereddüt etmeyin. Siz veya sevdiğiniz biri bu semptomları gösterirse, randevu beklemeyin veya uyumaya çalışmayın. Acil servise gidin ve profesyonellerin oradan almasına izin verin. Sağlığınızla güvenli bir şekilde oynadığınız için asla pişman olmayacaksınız. Ancak beklemek, alamayacağınız bir risk olabilir. Son düşünceler, asla görmezden gelmeyecek ciddi belirtiler. Şimdiye kadar, vücudunuzun gönderdiği sinyalleri dinlemenin ne kadar önemli olduğunu gördünüz. Özellikle yaşlandıkça. Bu 7 işaret sizi korkutmak için değil, sizi güçlendirmeyi amaçlıyor. Çünkü ne zaman harekete geçileceğini bilmek zayıflık değildir. Bu bilgeliktir. Ve bilgelik, özellikle de yıllarca süren yaşamdan gelen tür, sağlığınızın gecikmeyi değil aciliyeti hak ettiğini anlamak anlamına gelir. Bir şeyleri fırçalamak, iyi olacağım ya da muhtemelen hiçbir şey demek kolaydır. Ancak bugün paylaştığımız hikayelerin çoğunda, insanlar sadece hareket etmeyi seçtikleri için kurtarıldı. Çünkü birisi işareti tanıdı, telefonu aldı veya hastaneye gitti. O anlar tüm farkı yarattı. Ve unutmayın, kendine bakmak sadece sizin için değil. Aileniz, arkadaşlarınız için, sizi önemseyen ve etrafta ihtiyaç duyan insanlar. Her gün güvende ve güçlü kalıyorsunuz. Bilgeliğinizin, hikayelerinizin ve sevginizin tadını çıkaracakları bir gün. Bu yüzden sağlığınıza değerli hediye gibi davranın. Bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Sizden haber almak isteriz. Aşağıda bir yorum bırakın ve bugün öğrendiğiniz bir şeyi ve hayatınızda nasıl kullanmayı planladığınızı paylaşın. Düşünceleriniz bizim için önemlidir. Bu yüzden onları paylaşmaktan çekinmeyin. Yorumlarınızı okumak bize büyük motivasyon ve cesaret verir. Bu videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız, lütfen beğenin, abone olun ve paylaşın. Desteğiniz, sizi bilgilendirmek ve ilham vermek için iyi içerik oluşturmaya devam etmemize yardımcı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bir sonraki videoda sizi görmeyi dört gözle bekliyoruz.